Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Çılgın gibi koşan... Ne o kız? Tavuklar gibi böyle erkenden.
Hastayım baba.
Aa, ateş gibi yanıyorsun sen. Tabii yiyorsun dondurmaları.
Denize attılar çocuklar beni.
Denize mi attılar?
Paramı almak istediler ama vermedim ben.
Aferin.
Çok üşüyorum baba.
Aa, sırılsıklamsın sen. Önce şunları çıkaralım. Sonra hemen bir doktor getireyim sana. Yat kızım. Kusura bakma doktor bey, bütün param bu.
İlaçları alırsın onunla. Kiminin parası, kiminin duası.
Sağ olun doktor bey, çok teşekkür ederim. Fazıl abi yok mu?
Gitti.
Şu ilaçları verir misin?
Altı bin yüz lira.
Altı bin yüz lira mı? <laughs> Para mühim değil de o kadar üstümde yok. İki bin dört yüz elli liram var. Bunu bıraksam üstünü sonra veririm. Tanır beni Fazıl abi.
Bizde veresiye yok.
Fatoş. Fatoş. Hadi aç gözlerini yavrucuğum. Fatoş, aç kızım. He?
Çok hastayım baba.
İlaçlarını içersen bir şeyciğin kalmayacak. Hadi bak. Ha.
Çok acı.
Kız, cimbom ilaçtan korkar mı?
Korkmaz tabii.
Hadi iç. R R R, ra ra ra, Galatasaray Galatasaray cimbom bom.
Ya ya ya, şa şa şa, kara kartal çok yaşa.